Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Şimdi size çok güzel bir haberim var. Artık gün geldi diyebiliriz. Ne geldi? Onu göstereceğim. Birincisi tavuğumuz gurk oldu. Altındaki yumurtaları görmenizi istiyorum. 4 tane beç yumurtası, 2 tane kendi yumurtası. Bu yumurtalara yatsın. Senin burada ne işin var ya? Hadi git. Başka biri horoz çiftleşecek seninle. Çabuk. Git oraya yumurtla, yumurtanı alacağım. Git. Bu da yumurtlayacak galiba ya. Bak ama çiftleşmesine müsaade eder miyim? Etmem. Zaten bunun eşi görürse seni öttürür. Ben sana söyleyeyim, öyle böyle değil. Zaten eşinden başka da gitmiyor arkadaşlar. Eşi de orada. Şimdi beçler 3-4 tane yumurta attı. Sonra bir soğuklar oldu. Şimdi kesti. Ama artık beçler yumurtlama zamanı geldi. 4 yumurta. Ben yani yakın zamanda bol bol yumurta alacağımızı düşünüyorum. En azından bir tane, iki tane, üç tane, dört tane yumurtlayarak bize artık zamanımız geldi dediler dostlar. Onun için bugünümüze şükürler olsun. Beç tavuğu yumurtalarını sahiplendiriyorum. Of! Var ya bir ders verdi Isabel Ligorine. Hint var ya bir uçtu. Akıllara zaman. İki döner tekme çaktı. Neyse şey söyleyeceğim. Ben bu sene beç tavuğu yumurtasını arkadaşlar 15 TL olarak belirledim. Bu belirlemeleri neye göre yapıyorum? Fiyat belirlemesini. Facebook, Instagram üzerinden arkadaşlar. Bu sahibinden vesaire buradan bakıyorum diğer kanallara, diğer sayfalara bakıyorum. Bakmış olduğum bu sayfalarda beç tavuğu yumurtası mesela satan arkadaşlarımız var. Ben de soruyorum, fiyat diyorum. O da bana özelden atıyor. Tabii tanımıyorlar bizi. Özelden atıyor. 20 TL olarak söyleniyor arkadaşlar. Ben de 20 TL beç tavuğu fiyatı, tavuk yumurtasının fiyatına 20 TL belirledim mi daha makul, ulaşılabilir. Biz de zarar etmeyeceğiz. Karşı tarafı da çok üzmeyeceğiz şeklinde 15 TL olarak belirledim. Fiyat gerçekten çok normal. Mesela Silver Brakel yumurtasını ben 25 TL'den veriyorum. Ama Silver Brakel yumurtasını 30'dan verenler var. 35'ten verenler var. Mavici yumurtalar arkadaşlar yine 25-30 o civarda. Ben de bunlara göre Bresse yumurtasını sordum. Onu da 30 lira dediler bana. Ben de o yumurtayı da Bresse yumurtalarını bu sene ben 25 TL olarak belirledim.
Orijinal. Dur bakalım yumurta var mı? Yok. Bir de yani bu hayvanlar kapalı olduğu için yumurta performansları çok süper değil. Ama kuluçka makinesinde en azından çıkan yavrular var. Döllülük oranlarım çok iyi. Allah nazarlardan korusun. Onun için ben tavuklarda yumurta fiyatlarını belirlerken piyasadan aldığım fiyatlara göre belirliyorum. Öyle kafama göre de demiyorum. Mesela Brahmalar arkadaşlar. Bunlara inanın 100 lira diyen bile var. Şaşırdım yani yumurtasına. Diyor işte benimkinin işte seceresi var, şuyu var, buyu var, şöyle özellikleri var. Herkes kendine göre bir fiyat belirliyor. Ben de o belirlenen fiyatların altında fiyat belirliyorum. Amerikan ördeği yumurtası. Sonuçta bunlar çok fazla yumurta yapmadığı için, gurk olma özelliği yüksek olduğu için Amerikan ördeği yumurtasını da 30 TL'den belirledim. Normal ördek yumurtası da bu sene arkadaşlar 10 liradan aşağı olmaz. Bende yok ama 10 liradan aşağı verilmez. Eğer bu işi yapıyorsanız, zarar etmeyeceğim diyorsanız bu şekilde bence ilerlenmelidir. Hint tavuklarının yumurtaları arkadaşlar acayip değişik. Benim tavsiye etmediğim şekilde işte meydancıları var, şunu var, bunu var, şu özelliği falan diyorlar. Bizimkileri de saf ırklar, şükürler olsun. Ama yani yumurtasını hiç vermeyen de var. İstediğiniz kadar para verseniz de. Veya 100 liraya diyen var, 200 liraya diyen var. Ben de arkadaşlar Hint tavuklarımın yumurtalarını 50 TL olarak belirledim. Sonuç olarak dip totale geldiğimizde yumurta fiyatlarını piyasadan aldığım fiyatlara göre arkadaşlar biraz daha altında değerlendirip sizlere sunuyorum. Bilginiz olsun. Talebi olan arkadaşlar zaten bana ulaşıyorlar. Dediğim gibi Sencan 5555 Instagram adresinden mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yabandan YouTube kanalını da desteklemeyi lütfen unutmayınız. İkinci kanalım. Görüşmek üzere dostlar. Selametle kalın.